Günümüzde birçok havalı geçiş efekti var. Ama bunlardan en havalılarından birisi glitch efekti. Bu videoda bu glitch efektini nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. İlk olarak Premiere Pro'muzu başlatıyoruz. Premiere Pro'muzu başlattığımızda şu şekilde bir ekran geliyor. Ben buraya bir tane videoyu bu şekilde sürükledim. Böyle dalgaların olduğu doğal güzelliklerin olduğu bir video kullanmak istedim. Şuraya geliyorum. Hemen File'dan yeni bir sekans başlatacağım. 1920-1080'lik bir sekans işimizi görecektir. Hemen kontrol ediyorum. Zaten standart olarak genelde 1920-1080 geldiği için oynamadan elde etmiş olduğum sekansımı. Burada sekans 2 olarak geldi. Çünkü ben videoyu test etmek için bir tane sekans açmıştım. O yüzden bu ikincisi açıkçası. Şöyle şu videomu alıyorum ve bu sekansın üzerine sürüklüyorum. Sekansın burada Keep Existing Settings diyeceğim şimdilik. Belki başka bir videoda bunun üzerine de biraz durabiliriz. Şimdi esas amacımız glitch. Bir videoda glitch oluşturabilmek. Burada çok basitçe şöyle düşünelim. Glitch aslında bir bozukluktur ve biz bu videomuzu bozmak istiyoruz aslında kısaca. Yani videomuz içerisinde bir bozukluk elde etmek istiyoruz. Şimdi bozukluğumuzu elde edebilmek için videomuza biraz yaklaşmak istiyorum ben her şeyden önce. Böyle yaklaştım ve videoyu küçük küçük parçalara ayırıyorum. Ayırabildiğim en küçük parçalar. Şu anda Premiere Pro daha fazlasına müsaade etmiyor. Çünkü aslında burası 1 milisaniyelik bir alan. Şöyle en ufak parçalara ayırıyorum. Her bir parçamız birer milisaniye. Şöyle burayı paramparça yaptıktan sonra şöyle burası da biraz kalın olsun. Şurası da biraz kalın olsun. Böyle tamamıyla kafanıza göre parçalıyorsunuz ama genelde çok ufak veya şöyle 2 ya da 3 milisaniyelik parçalara ayırmanız sizin için daha iyi olacaktır. Daha iyi bir glitch görüntüsü elde edebilmeniz için. Sonra V'ye basıyorum ve normal standart tool'uma geçiyorum, Select tool'uma. Ve şöyle şuradan başlayalım. Şöyle ilk olarak şu parçaya gelelim. En büyük parçalarımızdan birisine. Ben şunu şöyle biraz bozarak yaklaştırıyorum. Ne yapıyorduk? Aslında videomuzu biraz bozuyorduk. Şöyle bozdum. Biraz sağa biraz sola kaydırdım. Ve şuraya geliyorum. Windows'dan Color kısmına geliyorum. Bu sizde direkt aynen bu şekilde üst barda da bulunuyor olabilir Color olarak. Editing'e geldiğimizde normal alanımıza dönüyoruz. Bir de yanında Color bulunduğunda Color'a tıkladığınızda bu alana geleceksiniz. Ben yukarıdan seçmeyi tercih ediyorum. Şöyle renkleriyle oynuyorum. Bakın renklerini bozdum. Şimdi Editing kısmına geri döndüm. Devam ediyorum. Şuradaki başka bir şu anda milisaniyedeyim. Başka bir frame'imdeyim yani. Şöyle bunu da biraz bozalım. Biraz uzaklaşsın. Biraz sola kaysın. Şöyle birazcık da opasitesi düşsün hatta. Ve devam edelim.
Şimdi bu alanda da şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Biraz daha böyle kayık, üst üste binmişe benzer bir görüntü elde etmek istiyorum. O yüzden şuraya tıklıyorum ve şunu kapatıyorum. CTRL-C, CTRL-V yaparak frame'in üzerine aynı frame'i yapıştırmış oldum. Şu anda aynısı bunun üstünde de var. Şöyle biraz opasitesini düşürdüm üsttekini seçerek. Şöyle kaydırdığımda böyle enteresan bir görüntü elde etmiş olduk. Şöyle biraz daha hatta opacity'yi düşürdüm. Ve üsttekinin rengini de biraz bozayım istedim ben şu anda. Dediğim gibi tamamen kendi kafanıza kalmış. Yani şu anda bir kitaba ezber bir şeye bağlı olarak gitmiyorum. Sadece videoyu kafama göre bozuyorum aslında glitch oluşturabilmek için. Bakın böyle bir görüntü oldu. Devam ediyorum. Şurada da benzer bir işlem yapalım. Şöyle kaydıralım. Ne yapalım? Bayağı da yaklaştıralım. Bu sefer rengini bozmayalım. Devam edelim. Şöyle uzaklaştıralım. Ne yapalım? Biraz da rotation'ını bozalım. Bu sefer yamulsun biraz. Yine color'a gidelim. Yine rengini biraz bozmak istiyorum. Şöyle bu sefer de biraz yeşersin. Aslında rotation glitch'te çok hoş durmayan bir şey ama böyle ara ara, yani şu kadarın hepsinde bir ya da iki tane yine fena olmuyor. Yani dediğim gibi tamamen kendi göz zevkinize göre aslında bir şey. Glitch'inizin nasıl olmasını istediğiniz, böyle kitabına uygun bir şey yok. Aynen bu şekilde devam ediyorum. Devamında yapacağım videoyu buradan keseceğim. Devamında aynı şekilde ilerleteceğim ki vakit kaybı olmasın. Böyle tamamen kafanıza göre bozuyorsunuz. Ben hatta şuradan bir de bir tane frame'i silelim. Eksiklik olsun. Dediğim gibi bir bozukluk oluşturuyoruz videomuzda. Şöyle kaydırıyorum. Aynı işleme bir süre boyunca devam edeceğiz. Videoyu burada biraz hızlandırabilirim. Benzer şeyleri yaptığım için. Şöyle aslında şu an fazla yaptığımı bile düşünüyorum. O yüzden bir gelin bakalım. Şöyle videomuza şöyle baştan bir izleyelim birlikte. Şöyle biraz daha yakınlaştırıyorum. Bu arada benim Premiere Pro'm birazcık dağınık, kusura bakmayın bunun için. Şöyle birazcık yakınlaştırdım ve izleyelim bakalım. Bakın fazla bile olmuş. Aslında glitch böyle daha kısa yaptığımızda daha hoş bile durabilen bir şey.
Ama ben burada videoyu da gösterebilmek için biraz daha uzun tercih ettim. Burada uzun bile olmuş. Şöyle sanki mesela gelse ve şöyle 1, 2, 3, yani çok uzamadan 1, 2, 3 olsa daha hoş duracakmış gibi. Ama dediğim gibi tamamen kendi zevkinize kalmış. Şu anda göstermek için bu şekilde yaptım. Ama bunu daha kısa tuttuğunuzda, yani şurada hatta şöyle göstereyim direkt. Şu kadar yaptığınızda böyle 5-6 frame'lik böyle ufak bir bozulma gibi gözüküyor. Bakın şu kadar gibi. Hani oradaki rotation'a kadar. Rotation dediğim gibi hoş durmuyor. Bunu da fark etmiş olduk. Ya da hatta şuradan mesela izlemeye başlayalım. Diyelim ki bir başlangıç olsun bu videomuza. Bakın şöyle başladığını düşünün. Ufak bir glitch ile beraber başladığında çok daha şık olabiliyor. Kendi videolarınıza bu şekilde ekleyebilirsiniz. Mesela şuradan alalım. Sanki hiç şu anda videomuz başlıyor gibi düşünelim. Başlattık. Bakın ufak bir glitch ile bir giriş yaptık. Ya da şöyle geliyorduk. Hop şuradan böyle ufak bir glitch ile devam etti gibi. Buradaki bizim glitch'imiz biraz uzun oldu. Bunun için kusura bakmayın ama glitch temel olarak bu şekilde oluşturuluyor. Birkaç tane daha glitch oluşturma yöntemi var. Onları da diğer videolarda işleyeceğiz. Bu en kolay glitch oluşturma yöntemiydi. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin. İyi günlerde kalın.